İsmim e, Verda Alaton. Tohum Tasarım'ın e, kurucusuyum. Yaklaşık dört senedir var olan bir e, aksesuar takı üzerine bir marka. Tohum ismi de e, felsefesini içinde barındıran bir isim aslında. E, bireysel, yalın, e, doğaya yakın ve her parçanın tek tek el işiyle yapıldığı, her bir parçanın nasıl bir tohum tek bir e, bitkiye dönüşecekmiş gibi, e, doğada var olacakmış gibi her bir aksesuarın da bir kişiye gideceği şekilde e, bir marka çıktı ortaya. Etnik sanatlara çok merakım var. Hem seyahat etmeyi seviyorum, hem gittiğim yerlerin kültürlerine ait parçalar toplamayı seviyorum. Yani bir çeşit koleksiyonerlik diyebiliriz. Oralardan hep kendime aksesuarlar, parçalar tasarlamaya başladım. Ve tohum o şekilde doğdu. Tohumun ana madeninde ağırlıklı olarak gümüş var. Altın, platin veya değerli taşlar prensip olarak kullanmıyorum. Çünkü bu algıda materyalizmi çağrıştıran bir şey. Bunun tam tersine tohumun içinde yalın güzellikler, doğaya, doğanın farklı çarpıcılığını ifade eden materyaller kullanıyorum. Bunları da hepsini tek tek kendim seyahatlerimde topluyorum. Ben bir parçayı bulduğum zaman bizim tasarım sürecimiz başlamış oluyor. Parçayı elime aldığımda onu kullanıp kullanamayacağımı yüzde doksan dokuzunda kestirebiliyorum. Ve onun neye dönüşebileceği aslında o anda benim kafamda canlanıyor. Benim kafamda canlanan şeyin hayata geçirilebilmesi için ustaların yardımına ihtiyacım var. Bazen malzeme kendisi dönüşmek istemiyor ve elimizde dağıldığı da olabiliyor. Bu da hani bizim tecrübemiz oluyor. Bir malzemeyi elimize aldığımızda ilk önce bunun beden üstünde nasıl duracağına karar veririz. Nerede ve ne şekilde duracağına. Yani hangi açı ve bedenin üzerindeki ergonomisi bizim için önemli. Düz bir tabanı varsa o tabanın bedenin neresine yansıyacağı, hangi ağırlıkta, hangi parmakta veya boyunda nerede duracağına karar veririz. Buna karar verdikten sonra da maden bunun etrafında gelişir. İlk önce kalıp olarak elde hazırlanır. Daha sonra parça bunun içine yerleştirilerek gümüşün mıhlama dediğimiz sürece gider. Mıhlamada da maden taşla birlikte bir araya gelir ve üstüne yavaş yavaş yerleştirilerek oturtulur. Alt kolları vesaire yine bu sürecin içindedir. Bundan sonra yapılacak şey de onun cilalanması, ince temizlenmesi, tesviye dediğimiz e, gümüşün madenin sıfır ve temiz bir şekle gelmesi ve cila makinesinden çıkmasıdır. Tohum benim için aslında bir e, yaşam tarzı diyeyim. Bu benim için ama aslında dileğim bunun insanlara bir e, Teşvik e, unsuru olması bir şekilde de. E, ben hayalimin peşinden gittim. Hiç kolay olmadı. Kolay olduğunu söylersem çok yanlış olur. Fakat e, gerçekten yeniden doğmuş gibi hissediyorum.